Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. GESAN hissemizle beraberiz. 73 liradan kapanışını yapmış arkadaşlar Cuma günü. Şimdi bizim altın indikatörümüze göre zaten üzerinde kapanış yaptığı için çok bir kusur göremiyorum ben. Ve zaten Kaufman hareketli ortalamasına da baktığımızda şurada kesmiyle beraber arkadaşlar zigzag yapa yapa yukarı çıkmış. GESAN'ı bir yani çok böyle ani hareketlerle götürmüyorlar. İlla bir böyle geri ortalamalara doğru çektiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani bu 4 saatlik grafik bu arada. Şurada bir Kaufman hareketli ortalamayla beraber kestiği yer var. Acaba burada bir tehlike barındırdığını mı? Burayı değdirmişler arkadaşlar. Tekrardan dirence doğru yol almış. Burada geçilirse 74 ve 75.30 önemli direnç olarak gözüküyor. Zaten birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Yani bura önemli bir direnç olarak gözüküyor arkadaşlar. Hani buradan tekrardan sekip gene şu hareketli ortalamaya dönme ihtimalini de aklınızda bulundurmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü keza burada 5. temas mı? 1, 2, 3, 4. Aynen 5. teması burada da var arkadaşlar aslına bakarsanız. 4 saatlik grafik incelememiz bu şekildeydi. Aracı kurum dağılımına bakalım hemen. Evet arkadaşlar, aracı kurum dağılımını da buraya ekranlara getirdim. Garanti alan tarafına baktığımızda Garanti, Bank of America, Yatırım Finansman, Ziraat, Yapı Kredi şeklinde yer almış. En çok alan Garanti ve sırasıyla böyle Bank of America diye doğru gidiyor arkadaşlar. Burada satanlarda iş yatırım birinci şeklinde arkadaşlar. Sonra şeker, oyak, vakıf ve deniz diğer şeklinde yer alıyor. Net lot miktarları da bu şekilde, maliyetlerini de incelersiniz arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.